Evet arkadaşlar merhaba. Kuzey Marmara Otoyolu'ndayız. Mercedes-Benz C iki yüz dizel iki bin on altı model. Cruise kontrol maksimum hız denemesi yapacağız. Şu an yüz seksenle gidiyorum ve yavaş yavaş arttırıyorum. iki yüz, iki yüz on, iki yüz yirmi, iki yüz otuz, iki yüz kırk. Evet, iki yüz kırktan fazla geçmiyor. Bakalım bu hıza çıkabilecek miyiz? Maksimum iki yüz kırka sabitlemişler. Ben bu araçla iki yüz kırk ikiyi gördüm. Ama tabii düz yolda bunu yakalamak çok zor. Şu anda gördüğünüz gibi hızlanıyoruz. Özellikle iki yüz sonrası biraz zorlayacak. iki yüz kırka göreceğini zannetmiyorum. Evet, araçtan dolayı biraz yavaşlayacağız. Tabii ki yağmur lastiklerimiz takılı. Hava biraz yağışlı bugün. Aracın yakıt tüketiminden bahsedeyim size. Şehir içi şehir dışı ortalamada yedi nokta üç litre ortalamalarda seyrediyor. yedi nokta dört, yedi nokta iki bu verilerde değişiyor. Bunlar yaklaşık elli bin kilometrelik uzun dönemde alınmış ortalamalar. Evet, iki yüz kırka kadar cruise kontrol sabitleyebiliyor ama tabii şu an biraz da yokuş yukarı çıkıyoruz. Aracın bu hızı görmesi çok mümkün değil. Aracın bu modeli almak isteyenler varsa kronik arızalarından bahsedeyim. Dizel motorlarda problemler çıkabiliyor. Şu anda motor ışığım yanıyor çünkü AdBlue sensöründe seviye azaldığı zaman sarı ışık veriyor. Bu kronik bir yazılımsal hata. Daha sonra AdBlue'yu fullleyince hatayı kapatıyorlar. O yüzden herhangi bir problem yok. Yalnız bu aracın en kronik arızalarından biri turbo arızası. Turboda yağ kaçağı meydana gelebiliyor.
Ve bir de motor bloğu çatlağı. Bildiğiniz gibi arkadaşlar bu araçta Renault motoru var. Ve bu Renault motoru aslında Renault'un en başarılı motorlarından biri. bir milyon kilometrede gerçekten iyi performans <laughs> sergileyen motorlarından biri. Yalnız Mercedes bu bloğu Renault'a ürettirirken kendi sistemine entegrasyonu çok iyi sağlayamamış. Çünkü motor sınır değerlerde çalışıyor. Bu aracın verilerine, yazılımına göre, performansına göre çalışıyor. Benim şu an kullandığım araçta motor bloğu çatlağı meydana geldi. Ve motor yenisiyle değişti. Turbo değişti. Turbo arızası meydana geldi. Turboda özellikle yağ kaçağı vardı. Eğer bu model alacak arkadaşlar, düşünen arkadaşlar varsa benzinli tercih etmelerini tavsiye ederim. Ya da Mercedes'in daha sonra kendi motoruna geçtiği serileri tercih etmelerini öneririm. Ben de aracımı değiştireceğim yakında. Yalnız şunu söyleyeyim. Tabii ki bu sizin kullanımınıza çok bağlı olmakla birlikte normalde benim araç kullanımım, e, aracı çok sıkıştırmıyorum. Eğer aracı çok sıkıştırmazsanız motorun ömrünü de uzatırsınız. Bir önceki motordan başım yandığı için söylüyorum. Şu an yokuş yukarı çıktığımız için tabii hızımız yine düştü. iki yüz kırka sabitlememe rağmen henüz oraları göremedik. Kuzey Marmara Otoyolu'ndayız bu arada. İstanbul'dan Ankara'ya doğru seyahatimiz. Evet, burada belki biraz hızımızı alırız ve o sürate yaklaşırız. Evet, Cruise kontrol gerçekten bu sürate ulaşmak için çabalıyor arkadaşlar. Şu an iki yüz yirmi üçleri gördük. iki yüz yirmi yedi. Evet. Yerler kaygan olduğu için daha fazla denemeyeceğim. Yağmur lastiklerimiz olmasına rağmen. Dediğim gibi arkadaşlar bu sürate kadar cruise kontrol çıkabiliyor. İzlediğiniz için teşekkür